Kahve yapımı.
Bugün de akşamdan yaptığımız helvamız.
Helva. Göstereyim.
Helva severiz. Çok sevdiğimiz için
Çok da sağlığa da faydalı.
haftada bir de olsa mutlaka irmik helvası yapıyoruz.
İrmik helvası yapıyoruz. Çok sağlıklı, faydalı.
Akşam yapmıştık. Böyle kahvemizin yanına koyalım.
Herkese tavsiye ederiz. Evet.
Böyle.
Fincanlar şöyle. Ebru'nun böyle şeylere meraklı Ebru Hanım. Ebru Hanım mı diyeyim, Ebru mu diyeyim, samimi mi olsun?
Helvamız da harika olmuş. Tane tane dağılıyor. Bol cevizli. Şimdi kahveyle süper gidecek mideye.
Mideye gidecek.
Mideye gidecek. Yani hayatta ne var? Yemek var.
Evet.
Evet, bunu böyle kaldırıyoruz. Helvalarımız burada. Sıra geldi kahvemizi yapmaya. Kahve yaparken de bunu yeni edindik. Küçük cezveleri patlattıktan sonra
Kahve makineleri var.
yeni kahve makinemiz bu.
Kahve makineleri vardı. Onları bozuyoruz nedense biz. En son bunda kaldık. Bunu bir denedik. Oldu.
En son elektrik akımına kapıldıktan sonra bunu da deneyelim dedik bir de.
Evet, elektrik akımına kapıldı Ebru.
Evet, şimdi bunu çıkartalım daha rahat su alabilmek için.
Evet.
Şekersiz kahvemiz. Yeterince şeker alacağız çünkü diğerinden.
Ben şekersiz seviyorum.
Şöyle yapıyoruz. Yani 20 kişiye yapabiliriz aslında bununla.
Gerçekten o bayağı <laughs> 20 kişiye yapar dediğin gibi. Belki fazlası. <laughs>
Şu şekilde ayarlıyoruz.
Kaç litre alıyorsa o?
Fincanlarımız böyle. Benim en çok ve müşterilerin en çok sevdiği fincanımız. Böyle.
Göster.
Ben de çok seviyorum bunlarda kahve içmeyi.
Aha. Evet, güzel. <clears throat> Nerede bir yerde kahve yapıyorlarmış. Bu böyle yapıyorlar ya.
Evet.
Hemen döküp içmiyorlarmış yani, bir dinlendiriyorlarmış, tamam mı? Ama bizdeki gibi yok köpüğü olacak, yok bilmiyorum. Onlarda öyle şey yok yani.
Aa, tabii canım, bak bizde şimdi halis mulis köpük olacak şimdi böyle.
Ha, şimdi tamam köpük olacak da bizde.
Şöyle bol köpüklü.
Çekelim.
Çok güzel.
Nedense bizde köpüğü. Ha işte orada mesela köpük möpük değil. Koy yapıyorlar, dinlendiriyorlarmış.
Ondan sonra tamam. Ne böyle bir seferde oldu çıktı bak saniyesine.
Süper. İkisi de mükemmel. İkisi de bol köpüklü.
Görüyorsunuz değil mi? Evet. Saniyesine oluyor çıkıyor.
Evet. Çaycımızı da böyle şey yapıyoruz. Kurumasın.
Aynen kurudu mu sonra Selçuk'un başına patlıyor kabak.
Çıkması zor oluyor.
Selçuk temizliyor onları.
Evet. Sonra Selçuk'a yıkattırıyorum bulaşıkları. O yüzden çok düşündüğüm için artık ona zahmet olmasın diye böyle bir şey yapıyorum.
Bulaşıkları evet ben yıkıyorum.
Şimdi bunları da böyle bu şekilde koyuyoruz.
Sonra götürürken ters takla getiriyorsun.
Döküyoruz. Boğaz olduğu için dökmemeye gayret gösteriyoruz tabii ki.
Boğaz, boğaz, evet. Şöyle çekeyim.
Şöyle şöyle, evet. Kahvemizi aldık. Şimdi Selçuk perdeyi.
Aa, bu yenisi oldu. Öbürünü durdurttuk. Neyse. <laughs>
İyi.
Ben zaten şey yaparım. Bunu ilave ederim öbürüne.
İyi, tamam.
Böyle. Masa bir şey.
Kahvelerimizi de bu şekilde böyle koyuyoruz.
Dışarıdan ışık vurunca şey yapıyor, puslu yapıyor biraz. Şu
Durdurdun mu? 2 günlük moladan sonra tekrardan pançımıza devam ediyoruz.
kaşığı yapıyorsun değil mi şimdi?
Artık neredeyse sonuna gelmeye başladı. Evet, şu anda fincanın içindeki kaşığı yapıyorum. 2 gün mola verdik. Şu anda da bir kahve keyfi yaptık. Kahve keyfinden sonra birazcık da terapi yapalım. Ben bu tür şeyleri seviyorum. Bana terapi gibi geliyor, rahatlatıyor. Hoşuma gidiyor. Böyle yapıp bunu mutfağa asacağım inşallah bitince. Şu şekilde böyle devam ediyor. Artık yapraklara geliyor. Üst süslemelerine geliyor. 2 günün sonunda durum bu kadar. Ama tabii sürekli yapmadığım için aslında sürekli yapsanız 1-2 saatlik bir şey.
Bence güzel oldu. Aslında daha güzel oldu. Mesela çok farklı iplerle de yapılabilir yani değil mi? Değişik değişik renkli iplerle.
Tabii tabii elin yani
Şey bu ip fark ediyor mu Ebru?
ip de fark ediyor.
Ediyor değil mi?
Kumaş
Her iple yapılmıyor şu kumaşa. Her iple yapılmıyor değil mi?
Yapılmıyor. Hem kumaşı farklı hem de ipleri farklı. Elinde malzeme olduktan sonra çok değişik şekilde şeyler yaparsın. Hele baştan çizdiğin şeyi ayarlarsan ona göre iplikler alıp yaparsın.
Ama bence görüntüsü güzel oluyor yani.
Hem hobi oluyor hem eğlenceli oluyor. Hem de çok az bir maliyetle eve dekor olmuş oluyor. Her anlamda güzel. Yani antidepresan iş yerine bunlarla ilgilen daha güzel, terapi gibi oluyor.
Karşıdan da çok basit gibi görünüyor.
Çok basit gibi görünüyor ama aslında çok da basit değil yani.
Çok basit değil.
Elinin bir ayarını oluşturmak lazım. Benim küçük kızım da çok basit çok basit dedi. Çiz bana dedi. Ama herhalde 5 dakikayı bulmadı. Fırlattı attı arkaya.
Değil mi?
Yani.
O meraklı böyle alıyor, yapıyor, ediyor. Ondan sonra uymadı mı fıydırıyor.
Ama en kolayı çene çalmak olduğu için aldı fırlattı arkaya. Yani. Bu şekilde. Ben de bir şeye başladım azimle bitirmek isterim. Onun son halini görmek isterim. İşte gündüzleri bundan, akşamları da farklı bir örgüm var. Evde battaniye örüyorum. Onda da nihai sona geliyor. Az kaldı. İnşallah o da bitiyor. O da derinin odasına, ranzasına örtü olacak. O da çok güzel oldu. Bir ara onu da gösteririm size.
Şey bir de Ebru senin bu şalvarlar da şey gibi ha, sanki kendin yap. Aa, buna punch olmaz mı?
Evet, şalvarım da pançe gibi.
Baksana.
Çok sevdim ki.
Kolunu bir dakika çeksene, gölge geliyor.
Evet.
Yani şalvarına da yani olmaz mı yani bu buna yapsam böyle acaba?
Yani kumaşından dolayı belki olmayabilir.
Olmaz belki de, değil mi?
Bir yerde işleyip aplike edip ondan sonra geçirirsen ama olur. Ben bu arada şalvarları da çok seviyorum. Sürekli şalvar giyiyorum. Çok rahatıma gidiyor. Yani. Hatta okulun orada şalvarlı kadın olarak <laughs> arkadaşlar şalvarlı olarak göstereyim size şalvarımı da.
<laughs>
Sürekli böyle şalvarlar kullanıyorum.
Evet.
Bu şekilde.
Şu,
Çok seviyorum yani böyle şalvarları.
ben tabii çekim yapamıyorum pek ama yani
Ve otantik şeyleri çok seviyorum. Şalvarları da çok seviyorum.
şey
İnşallah bir gün şalvar dikmeyi de deneyeceğim kendime. Çok sevdiğim için şalvarlar da biraz maliyetli olmaya başladı. Kendimiz bir dikiş makinesi edinip yaparsak böyle sürekli çok farklı şekilde şalvarlarla gezebiliriz yani.
aslında öyle. Gerçekten öyle. Alacaksın böyle kumaş.
Çok basit yani aslında.
Kumaşlar alacaksın. Şey de var yani, imkanımız da var. Gideceksin kemer altına. Kumaşlar böyle alacaksın birkaç çeşit. Ondan atıyorum 3 tane diyelim ki ayrı çeşit aldın.
Yani
3 tane şalvar dikebilirsin.
evet. Sonuçta şalvarlarım da var. Onları kalıp olarak kullandığım zaman Değişik değişik şalvarlar da yapmayı düşünüyorum ilerleyen günlerde. Biraz bunlar bittikten sonra.
Evet. Noktayı koyuyoruz mu?
Evet, nokta ve virgülü koyuyoruz. Virgülü koyduk da şimdi noktayı koyuyoruz.
<laughs> Evet, Ebru diyor ki tamam diyor. Burada durduralım.